Vay canına, bu bir hediye mi? İçinde ne var acaba? Çok büyük bir kutu. Gerçekten ilginç. Öyleyse onu açalım hadi. Vay canına, bu bir çikolata çeşmesi. Bak, içinde pembe ve siyah çikolata da var. Tadına hemen bakmak istiyorum. Hey, onu ilk ben gördüm. İşte bile o benim. Enid, ver şunu. Bu ne oldu? İki tane mi? Aa, neler oluyor? Neredeyiz biz? Acaba ne aldım ben? Kinder sürpriz mi? Tam gereken. Aa, benim de çileğim var. Ne kadar güzel. Çileklere bayılıyorum. Hadi çak. Tamam, nasıl istersen. Ben de bu çileği istiyorum. Şimdi onu bir şekilde çikolataya batıracağım. Evet, tam gereken. Hadi tadına bakalım. İnanılmaz derecede lezzetli. Aa, sanırım bir fikrim var. Bir kase, küçük bir pasta ve şekerleme torbası alacağım. Bir kaseye biraz koyu çikolata ve biraz pembeyi şuraya koyacağım. Hey, bu benim çikolatam. Ay hadi ama birazcık aldım. Pekala, pembe çikolatayı torbaya koyun ve şimdi hafifçe koyu çikolataya sıkıyorum. Desen hazır. Şimdi oraya çileklere batırıyorum. Vay canına, bu ne kadar güzel. Evet. Bu inanılmaz derecede lezzetli. İki çikolata çilekleri daha da lezzetli hale getirdi. Daha fazlasını istiyorum. Buraya gelin çilekler. Evet. Çok lezzetli. Çikolataya bayılırım. Hey Wednesday, denemek ister misin? Hadi. Bırak beni Enid. Vay canına, yumurta da siyah çikolatadan yapılmış. İşte bunu anlıyorum. Tamam, ambalajlar gitsin. Sese bakılırsa orada ilginç bir şey var. Çabuk bakmalıyız. Vay canına, hamam böceği işte bu. Çok ilginç. Peki ya diğerlerinde ne var? Yaşasın, daha fazla hamam böceği, bayıldım. Hayır, çek onları, acil. Sessiz ol, çocuklarımı korkutma. Kim bu kadar tatlı, kim bu kadar güzel? Tamam, pekala, çikolatanı denemenin zamanı geldi. Tam dolduracağım şunu. İşte böyle, ne kadar lezzetli. Çok güzel bir çikolata, bayıldım. Bunu bitirdim. Çikolatayla doldurdum ve çabucak yedim.
Evet. Çikolatanın bu kadar lezzetli olabileceğini hiç düşünmemiştim. Sanırım bir tane alırsam fark etmeyecek. Aa, hayır, hamam böcekleri git. Ah, ah, hayır, kafamdalar. Çıkar onları, al onları lütfen. Wednesday, bana yardım et. Şimdi ne olacak? Ah, siyah dondurma bana uyar. Soğan mı? O çok kokuşmuş ama ciddi misiniz? Ona çikolata bile yardım etmeyecek. Ben başlayacağım. Sanırım özel çatalım burada işe yarayacak. İşte o. Dikkat et dondurma. Şimdi seni çikolataya daldırıyorum. İşte böyle. Artık pembesin. Senin denemenin zamanı geldi. Hmm, fena değil. Sanırım daha fazlasını istiyorum. Nefis, sadece biraz soğuk oldu. Ama o kadar lezzetli ki duramıyorum. Görünüşe göre Wednesday üşüyor. En sevdiğim battaniyem. Al. Hayır, hayır, pembe battaniye olmasın. Hiç üşümüyorum, lütfen yapma. Hayır Enid, dur, bırak. Hayır, ben senin rehinen miyim? Ne yapıyorsun sen? Hayır, olamaz. Ne kadar utanç verici bir durum. Enid, al şunu benden. Çıkar üzerimden. Pembeden nefret ediyorum. Çok şeker. İşte şimdi Wednesday çok iyi. Ama soğan hala burada. Tamam, dayan soğan. Şimdi seni bitireceğim. Çikolataya daldırıyorum. Tamamen kaplamalıyım. Daha iyi görünmüyor. Ay, iğrenç. Görünüşe göre çikolata daha da kötüleştirdi şunu. Hala o kadar çok var ki. Dayan Enid. Başaracaksın. Biraz daha. Gözlerim yaşla dolu. Ah, bu sonuncusu galiba. Evet, başardım. Ama sanırım bir daha asla soğan yemeyeceğim. Koku da ne? Bu Enid'in soğanlı nefesi. Ondan nasıl kaçabilirim? Ya aynen şey. Acele et, buraya gel. Yardımına ihtiyacım var. Evet, sonunda. Teşekkürler şey, sen herkesten daha iyisin. Ah, doğru, Enid. İşte şapkanı al, soğanlı nefesini kendin kokla. İşte böyle. Teşekkürler şey. Kaktüs mü? Olamaz. Ayrıca siyah. İlginç. Jelibon ayılar. Yaşasın. Çok tatlılar. Wednesday'de ne var? Peki seninle ne yapacağım?
Ay! Nasıl cüret edersin? Pekala. Görünüşe göre iyi durumda ama bana parşömen kağıdı gibi bir şey lazım ve işte böyle bir şırınga. Şimdi içine çikolata alacağım. Şimdi ise çikolatalı bir kalp çizeceğim. Donmadan önce bir çubuk ve jelibon ayıları koymamız gerekiyor. Süper. İşte bu şeker tam benlik. Hey Wednesday, nasıl? Ay peki tamam. Bana daha fazlası kalacak. Hım. Hmm, bu ne kadar lezzetli. Müthiş. Bu süper lezzetli. Her şeyi yiyene kadar durmak imkansız. Hayır. Aa, bitti. Wednesday, ne oldu sana? Sakin ol. Burada kişisel hesaplarım var. Hayata veda et dikenli arkadaşım. Bittin. Hmm, hepsi bu kadar. Şimdi düşmanınızı tadabilirsiniz. Bakalım çikolatayla nasılsın? Hmm, fena değil. Ya da hayır. Aha, bana ne oldu? Peki şimdi bizi ne bekliyor? Donat mı? Fena değil. Enid'de ne var? Ahtapotlar mı? Ama onlar için üzülüyorum. Vay be, Wednesday'de çok lezzetli donatlar var. Şimdi onları çikolatayla daha da lezzetli yapacağım. Ayrıca bende çok fazla pasta süsü de var. Hepsini denemeliyim. İyi görünüyor. Bunu hepsiyle yapacağım. Hey Enid, denemek ister misin? Tabii ki. Hadi al bakalım. Aa! Ups, yetişemedin. Maalesef donat sadece benim için. Ah, ne kadar lezzetli. Ay ben de istiyorum. Ay endişelenme Enid. Senin için de yiyeceğim. Hey, hadi. Git buradan. Bu benim masamın yarısı. Giriş yasak. Seni uyarmıştım. Hadi ahtapotlarını dene. Of, başka seçenek yok gibi görünüyor. Gerçi ya yanlışlıkla onları oraya atarsam? Hmm, çalışma bile Enid. Of tamam. Şimdi bunu bitirmeliyim. Çikolata belki bana yardımcı olur.
Tamam, deneyelim. Ay, berbat lastik gibi. Ay. Neydi bu? Dikkatli ol. Ups. Ee, özür dilerim. Sana zarar vermek istememiştim. Tamam, şimdi onları kesinlikle yiyeceğim. Aa, hayır, çok iğrençler. Tamam, sadece çok az kalmış. Aa, bir fikrim var. Şimdi onları çikolataya daldırıp şimdi ise lezzetli süsler de ekleyeceğim. Belki daha iyi olur. Tamam. Ay, çok berbat, çiğneyemiyorum. Ama sonunda bitti. Şimdi ise bunları çikolatayla kapatmalıyım. Tabii ki. Evet. Bu iki çikolatanın birleşimi süper bir şey. İşte bunu anlıyorum. Enid, çikolatalı çeşmemizi boşalttın. Aa, ne yapalım artık? Çok lezzetliydi. Multido kanalına abone ol. O zaman böyle eğlenceli videoları kaçırmayacaksın. Yakında görüşürüz. Güle güle. Daha ilginç olacak.